İyiyim ben.
İyi değilsin.
Ne oldu?
Kira rahatsızlandı biraz da ateşlendi.
Ah, geçmiş olsun.
Vallahi Orhun Bey ne yapıp edip içirmiş çorbayı.
Eniştem on numara adam ya. Kardeşini seviyor. İyi bakıyor ona.
İyi olacaksın.
Dediğimi yapacak mısın? Evlenecek misin?
Evet abla, evleneceğim.
Sana yalvarıyorum. Bana böyle davranma. Ne olur yapma.
Masum olduğunu öğrenecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.